Selamlar, birlikte hazırlanıyoruz. Aylar sonra ilk defa kuaföre gidiyorum. Beyazlarımı boyatacağım çünkü artık zamanı geldi bence. Bir de saçlarımı kat kat kestireceğim. İnşallah güzel olur. Hızlıca cildimi nemlendiriyorum. Maybelline'in fondötenini süreceğim. Cilde verdiği şu etkiye bayılıyorum. Kapatıcımı sürüyorum.
Ve tam şu saniyeden sonra konuşmayı bırakıp hazırlanmam gerektiğini fark ediyorum. Yola bir baktım, kaza olmuş ve bir saat gösteriyordu. Hemen makyajımı hızlıca yapıyorum. Üstümü giyiniyorum. Çantamı alıyorum ve çıkıyoruz birlikte. Kombinimi de çok sevdim. Yolda birazcık ona buna salça oluyorum ve trafikte böyle sabırlar diliyorum. Ve sonunda geldim. Buraya arkadaşımın Büşra'nın tavsiyesi üzerine geldim. Beğenmesem bu vlogu hiç paylaşmayacaktım aslında ama çok beğendiğim için paylaştım. Öncelikle saçlarımdaki beyazlara transparan boya yapıyoruz. Bu böyle bir üç ay götürüyormuş. Daha sonra yıkıyoruz ve hemen kat kat kesime geçiyoruz. Ardından keratin bakımı yapıyoruz. Yaklaşık iki yıldır saçlarıma hiçbir şekilde bakım yaptırmamıştım. Gerçekten çok ihtiyacım vardı. Ve burada birazcık uyukluyorum <laughs> gerçekten. Ve saçlarımın son hali bu şekilde. Bakın bu kadar istediğim olabilirdi. Yani bayıldım. Saç kesimi tam olarak istediğim gibi oldu. Bir tık korkmuştum başta ama harika bir iş çıkardılar. Sizce nasıl olmuş?